Arkadaşlar merhaba. 10. sınıf tarih konularının işlenmesine devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde hatırlayınız, Türkiye Selçuklu Devleti'nin yani Anadolu Selçuklu Devleti'nin kuruluş devrini işlemiştik ve 2. Kılıç Arslan devriyle konumuzu tamamlamıştık. Bugün ise kaldığımız yerden yani yükselme devrinden devam edeceğiz. 2. Kılıç Arslan devri sonrasından devam edeceğiz. Arkadaşlar 2. Kılıç Arslan'dan sonra tahta oğullarından 1. Gıyasettin Keyhüsrev geçecek. 1. Gıyasettin Keyhüsrev tahta geçecek. 1. Gıyasettin Keyhüsrev 1192'de tahta geçecek. Fakat 1196 yılına kadar tahta kalabilecek. Sonra tahttan indirilecek. Kim tarafından? Kardeşleri tarafından. Özellikle kardeşi 2. Rükneddin Süleyman Şah tarafından tahtından indirilecek. Bir müddet 2. Rükneddin Süleyman Şah tahta kalacak. Daha sonra 1. Gıyasettin Keyhüsrev bir kez daha tahta geçecektir. Ne zaman? 1205 ve 1211 yılları arasında olmak üzere bir kez daha tahta geçecektir. Buradan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz. 1. Gıyasettin Keyhüsrev iki kez tahta çıkmıştır. Ve onun ikinci dönemi, yani şu dönem 1205-1211 yılları arası yükselmenin asıl başladığı dönem kabul edilir. Bak, 1205'ten 1211'e kadar olan süreci yükselmenin asıl başladığı dönem olarak ne yapılır? Kabul edilir. Dolayısıyla biz 1. Gıyasettin Keyhüsrev'in ikinci döneminden devam edeceğiz. Kardeşleriyle olan taht kavgasından ikinci dönemde başarıyla çıktı. Tekrar tahta geçti. Ve bu taht döneminde neler yaptı ona bakacağız. Arkadaşlar tahta geçtikten, ikinci kez tahta geçtikten kısa bir müddet sonra 1207 yılında deniz ticaretinde etkin olabilmek, Akdeniz ticaretinde faal olabilmek adına çok çok önemli bir fetih hareketi gerçekleştirdi. Akdeniz'in en önemli liman kentlerinden birisi olan nereyi? Antalya'yı fethetti. 1207 yılında Antalya alındı ve deniz ticaretine el atıldı. Artık yavaş yavaş Akdeniz'de Anadolu Selçuklu Devleti'nin etkinliği öne çıkmaya başladı. Tabii bu sadece bir liman kentinin alınması, bir şehrin ele geçirilmesi hemen ticaretin aktif olarak öne çıkmasını sağlamaz. 1. Gıyasettin Keyhüsrev de bunu biliyor. Ve ne yaptı? Deniz ticaretini ya da ticareti, Anadolu'daki ticari faaliyetleri artırabilmek adına şu hamleyi yaptı. Ne yaptı? İmtiyaz kozunu öne sürdü. Devletlere veya o gün aktif olan, ticarette etkin olan devlete ne yaptı? İmtiyaz vermek suretiyle Anadolu'daki ticari faaliyetleri geliştirmeye çalıştı. Kime imtiyaz verdi? Arkadaşlar, Kıbrıs tüccarlarına. Venedik'in kontrolündeki Kıbrıs tüccarlarına imtiyaz vermek suretiyle, ki biz buna sonradan Osmanlı Devleti'nde kapitülasyon adını vereceğiz. İmtiyaz vermek suretiyle ticareti, özellikle deniz ticaretini geliştirmeye çalıştı. Kıbrıslı tüccarlar gelecekler, bizim ülkemizde ticaret yapacaklar ve düşük gümrük vergisi ödeyecekler. Bu sayede Anadolu'daki ticari hacmi ne yapmaya çalıştık? Artırmaya çalıştık. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev devrinin en önemli faaliyetleri içerisinde bunu söylemek kesinlikle gerekiyordu. Daha sonra arkadaşlar baktığınızda Anadolu'nun en önemli yapılarından birisi olarak kabul edebileceğimiz hastane olarak değerlendirmeye alınan bir yapının inşasını gerçekleştirdi. Tabii biz günümüzde hastane diyoruz. Ama Selçuklu Devleti döneminde hastane kelimesinin karşılığı şudur arkadaşlar. Darüşşifa diye geçer. Anadolu'nun bilinen ilk Darüşşifasını, Anadolu Selçuklu Devleti'nin ilk Darüşşifasını 1. Gıyasettin Keyhüsrev ne yaptı? İnşa ettirdi. Nerede? Şurada. Kayseri'de kız kardeşi adına bir Darüşşifa inşa ettiriyor. Hemen adını da yazalım arkadaşlar. Muhtemel ki duyduğunuz bir isim. Gevher Nesibe Darüşşifası diye geçer. Anadolu Selçuklu'nun ilk Darüşşifası işte Kayseri'de kız kardeşi adına inşa ettirdiği Gevher Nesibe Darüşşifası olarak ne yapılır? Karşımıza gelir arkadaşlar. Bu da o dönemin en önemli etkinliklerinden, aktivitelerinden birisi olarak karşımıza ne yapıyor? Geliyor 1. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde. Peki dönemi nasıl bitti arkadaşlar? 1. Gıyasettin Keyhüsrev 1211 yılında o dönemde Bizans'tan koparak, daha doğrusu Bizans'tan kaçanların, Katolik zulmünden kaçanların İznik'te kurduğu bir devletle yaptığı bir savaş esnasında İznik Rum İmparatorluğu'yla yaptığı bir savaş esnasında savaş meydanında şehit olacak ve bu olay sonrasında dönemi ne yapacak? Kapanacaktır. Hangi savaştan bahsediyorum? Arkadaşlar Alaşehir Savaşı. İznik Rum İmparatorluğu'yla 1211 yılında yaptığı bir savaştır. Bu savaşta maalesef savaş meydanında şehit olacak ve bu olay neticesinde dönemi sona erecektir diyoruz arkadaşlar. İznik Rum İmparatorluğu'yla yaptığı bu savaş sonrasında. Peki 1. Gıyasettin Keyhüsrev dönemi bittikten sonra oğlu dönemi başlayacaktır. Yerine oğlu geçecek. Büyük oğlu geçecek. Kimden bahsediyoruz? 1. İzzettin Keykavus. Evet, bu arada isimlerdeki farklılaşmayı fark etmiştirsiniz. Birinci dönemde, yani kuruluş döneminde Kutalmışoğlu Süleyman Şah, Kılıç Arslan, Şahin Şah gibi hükümdarlarımız başta bulunurken yükselme devrine baktığımızda Gıyasettin Keyhüsrev, İzzettin Keykavus ve sonrası Alaaddin Keykubat gibi hükümdarlarımız başa geçecek. Biraz Fars kültürünün öne çıktığı görülecek arkadaşlar. Bunu da ifade etmek lazım. Peki İzzettin Keykavus tahta geçiyor. 1211 yılında tahta geçiyor ve 1220 yılına kadar 9 yıllık bir süreçte bir taht hayatı yaşıyor. Peki İzzettin Keykavus döneminde neler oldu? Arkadaşlar İzzettin Keykavus da babasının başlattığı trendi devam ettirdi. Babasının başlattığı olayı farklı bir alana çekti. Neydi? Deniz ticaretine el atmak. Evet. Akdeniz ticaretine el attı Gıyasettin Keyhüsrev. İzzettin Keykavus da Karadeniz ticaretine yöneldi. Ya da Karadeniz'i kontrol altına almaya çalıştı. Ve hemen baktığımızda 1214 yılında Karadeniz'in en önemli liman kentlerinden birisi olan Sinop fethedildi. Dolayısıyla baba Akdeniz'de Antalya'yı alırken oğul Karadeniz'de Sinop'u aldı ve Karadeniz ticaretine el attı. Özellikle İpek yolunu kontrol altına alabilmek adına önemli bir adımdır. Ve hemen burada Bir tersane inşa edildi. Gemi yapım tezgahı arkadaşlar. Tersane inşa edildi. Donanmamız güçlendirilmeye ne yapıldı? Çalışıldı. Peki İzzettin Keykavus tamam, Karadeniz'deki ticareti geliştirmeye yönelik bir adım attı. Babasının diğer faaliyetlerini devam ettirdi mi? Yani şu adımı attı mı? İmtiyaz faaliyetleri devam etti mi? Ayrıcalıklar verilmeye devam etti mi? Evet. Arkadaşlar daha önce Kıbrıs tüccarlarına ayrıcalık vermişti Gıyasettin Keyhüsrev. İzzettin Keykavus da yine aynı yoldan devam etti. Venedik tüccarlarına ayrıcalık verdi. İmtiyaz verdi. Ticari imtiyazlar bunlar. Dolayısıyla bu hamle doğrudan doğruya ticareti, Anadolu'daki ticareti geliştirmektir. Ve hatta arkadaşlar Anadolu'daki ticareti geliştirebilmek için Anadolu'ya yoğun bir kervan akışını sağlamak için, ticari hacmi artırmak için sadece imtiyazla yetinmedi. Bunun haricinde şunu da yaptı. Anadolu'nun her yerine kervansaraylar inşa edildi. Ve Anadolu'nun en büyük kervansarayını İzzettin Keykavus inşa ettirdi. Konya ile Aksaray arasına inşa edilen bir Sultan Hanı kervansarayı vardır. Anadolu'nun en büyük kervansarayıdır. İzzettin Keykavus dönemindedir. Bunun haricinde kervansaraylar tamam, güvenliği sağlar, ulaşımda kolaylığı sağlar, dinlenmeyi sağlar, alışveriş imkanını kolaylaştırır. Ama şu da var. Özellikle sigortacılık anlayışı denilen bir anlayışı ortaya çıkardı. Peki bu ne? Sigortacılık ne? O da şu arkadaşlar. Bir kervan doğudan Anadolu'ya girdi. Veya bir başka bölgeden Anadolu'ya girdi. Bir tüccar ticaret yapmak için Anadolu'ya geldi ve Anadolu'da seyahat ettiği bir esnada eşkıyalar tarafından malı yağmalanırsa veya herhangi bir doğal sebeple malları zarar görürse, bir doğal afete uğrarsa, zarar ziyan görürse onun bütün zararını kim karşılayacak? Devlet karşılayacak. Dolayısıyla Anadolu'ya tüccarları çekmenin, yoğun olarak çekmenin en kolay yollarından birisi garanti vermektir, güvence vermektir. Ve İzzettin Keykavus bunu yapmıştır.
Dolayısıyla sigortacılık anlayışı da Anadolu'daki ticari hacmi artırma noktasında önemli bir adımdır. Hatta bazı kaynaklarda şu tarz bir uygulamanın bile öne çıktığı söylenir. Yani çek benzeri bir değişim aracının Anadolu içerisinde kullanıldığı ifade edilir ki bütün bunlar ticareti geliştirmek, ticareti kolaylaştırmak ve Anadolu'daki ticari hacmi artırma amacı ne yapar? Taşır arkadaşlar. Evet, İzzettin Keykavus devri deyince de genel olarak bunları aklımıza getirmeliyiz. Peki, kısa sürmüş. Taht hayatı kısa sürmüş. 9 yıl bir hayat sürmüş. Hastalanması neticesinde 1220 yılında vefat ediyor. Yerine kardeşi geçiyor. Gıyasettin Keyhüsrev'in küçük oğlu, İzzettin Keykavus'un kardeşi, Anadolu Selçuklu Devleti'nin en büyük hükümdarı geçiyor. Arkadaşlar. Kimden bahsediyoruz? Hemen yazalım. Birinci Alaaddin Keykubat. Arkadaşlar, birinci Alaaddin Keykubat devri Anadolu Selçuklu Devleti'nin en parlak devridir. Birinci Alaaddin Keykubat Anadolu Selçuklu Devleti'nin en büyük hükümdarıdır. Onu unutmayacağız. Peki süreci ne kadar? Ne kadar taht hayatı var? 1220'de tahta geçti. 1237 yılı itibariyle vefat etti. 17 yıllık bir taht hayatı var. Peki 1. Alaaddin Keykubat dönemi en parlak, en görkemli, en ihtişamlı devir diyoruz. Neler yaptı? Hangi icraatları gerçekleştirdi ki bu ifadeleri kullanıyoruz? Hemen bakalım arkadaşlar. 1. Alaaddin Keykubat'ın yaptığı işlere. İlk icraatı aslında babası ve ağabeyisinin yaptığı icraatlardan çok farklı bir icraat değil. Deniz ticaretine yönelik hamleleri burada da görüyoruz. 1223 yılında daha sonra kendi adıyla anılan bir şehri ele geçirdi. Alaiye diye ifade edebileceğimiz veya günümüzde Alanya olarak bilinen, kent fethedildi. 1223 yılında ve buranın alınmasıyla Akdeniz ticaretine ciddi manada hakim olmaya başladık. Ve hemen burada bir tersane kurduk. Hemen burada bir tersane kurduk. Çünkü Karadeniz'de bir tersanemiz var, Sinop'ta. Akdeniz'de de bir tersanemiz olsa iyi olur. 1223 yılında ne yaptık? Alanya'yı aldık ve orada bir tersane kurduk. 1225 çok çok önemli bir adım.
Daha önce hep sahillerdeki kentleri alıyoruz. Yani biz iç bölge devletiyiz. Sahile gidiyorsunuz. Karadeniz sahilinde bir şehir alıyorsunuz. Akdeniz sahilinde bir şehir alıyorsunuz. Yani deniz aşırı bir sefer yapmıyorsunuz. Donanma henüz o kadar üstün değil. Ama 1225'te bunu da gerçekleştirdik. İlk defa bir deniz aşırı sefer, dikkat, deniz aşırı sefer. Yani denizin bir yakasından öbür yakasına sefer düzenliyorsunuz. Ve bu kez şuraya sefer düzenledik. Karadeniz'in öbür kıyısına bir sefer düzenledik. Kırım'a sefer düzenliyoruz ve orada Sudak diye bir yeri ele geçiriyoruz. Sudak. Kırım'ın bir bölgesi. Dolayısıyla arkadaşlar ne yaptık? Hem Karadeniz'in güney kıyısına hem Karadeniz'in kuzey kıyısına hakim olmak için çok çok önemli bir adım attık. İpek yolunu kontrol ettik. Çünkü İpek yolu iki kanatlıdır. Hem Anadolu üzerinden geçer, unutmuyorsunuz, hem de Kırım üzerinden geçer. Şimdi Kırım kolunu da ne yaptık? Kontrol altına aldık. 1225. Geldim bir diğer olaya. 1228. Bakın kendisinden önceki hükümdarlar içerisinde Anadolu'da kurulan beylikleri ortadan kaldırmaya çalışan ve kaldıran hükümdarlar oldu. Mesela bakıyorsunuz kim? Birinci Kılıç Arslan Çaka Beyliğini yıktı. İkinci Kılıç Arslan Danişmentleri yıktı. Şurada isminden bir ara bahsettiğim Rükneddin Süleyman Şah, ikinci Rükneddin Süleyman Şah Saltuk oğullarını yıktı. Yani kendinden önceki hükümdarlar Türk siyasi birliğini sağlamak adına önemli adımlar attı. Ama Alaaddin Keykubat bu işe ciddi manada nokta koydu. 1228 yılında şu beyliği Mengücek oğullarını ortadan kaldırmak suretiyle Anadolu Türk siyasi birliğini ilk kez sağladı. Unutmuyoruz arkadaşlar, Anadolu Türk siyasi birliğini ilk kez sağlayan hükümdarımız kimdir? Birinci Alaaddin Keykubat'tır. Hangi hamleyle? Mengücek oğullarını ortadan kaldırmakla ne yaptı? Sağladı dedik. Peki, önemli hamleler, önemli icraatlar, önemli faaliyetler gerçekleştiriyor. Gelelim 1230'a. Şimdi 1230 yılı aslında yine bir başarı, fakat hazin bir başarı. Yani başarı ama Olumsuzluk getiren bir başarı. 1230 yılında bir savaştan bahsedeceğiz. Savaşımızın ismi Yassı Çemen Savaşı. Böyle bir savaştan bahsedeceğiz. Önce bu savaşı iyice açıklayabilmek için şu bölümü bir silelim arkadaşlar. Çünkü bir krokiyle netleştirmemiz lazım bu savaşın yaşandığı coğrafyayı ve yaşayan devletleri biraz ayrıntılı göstermemiz lazım. Arkadaşlar, Türk tarihinde sayısız devlet var. Ve çok güçlü devletlerimiz var. Anadolu Selçuklu ile çağdaş olan bir devletten bahsedeceğiz. Hangi devletten bahsediyorum? Şöyle bir devletimiz var. Harzemşahlar diye bir devletimiz var. Unutmuyorsunuz, Türk. Türk kökenli, İslam kökenli bir devlet. Türk İslam Devleti. Çok çok önemli bir devlet. Orta Asya'da Maveraünnehir'de kurulmuş bir devlet. Maveraünnehir bölgesinde faaliyet gösteren bir devlet iken Moğolların baskısıyla çekilmek zorunda kalıyor. Bölgeden, özellikle Cengiz Han. Cengiz Han'ın baskısıyla çekilmek zorunda kalıyor ve şuraya kadar geri çekiliyor. Yani batıya doğru geri çekilmek zorunda kalıyor. İran'a kadar çekiliyor. İran bölgesinde faaliyetine devam edecek ve İran'a geldiği zaman doğal olarak Anadolu Selçuklu'yla komşu oluyor. Normalde olması gereken şu, ya da o günün şartlarında olması gereken şu. Anadolu Selçuklu Devleti ile Harzemşahlar Devleti ittifak etmeli, Moğollara karşı birlikte hareket etmeli ve Cengiz Han'ı ve onun yolundan gelenleri durdurmalı. Mantık bunu gerektiriyordu. Aslında Alaaddin Keykubad'ın da düşüncesi buydu. Yani Harzemşahlarla ittifak edip Moğollara karşı bir güç birliği içerisinde olmak. Lakin bu olmadı. Harzemşahlar, İran bölgesine yerleşen Harzemşahlar iki ülke arasındaki çok önemli bir şehri ele geçirdiler. Anadolu Selçuklu Devleti'nin de çok ehemmiyet verdiği ve koruması altında olan bir şehri, İslam'ın en önemli kentlerinden birisi olan Ahlat'ı ele geçirdiler. Ahlat'ın alınması ve alınıp yağmalanması ve alınıp tahrip edilmesi maalesef iki devletin arasını açtı. Harzemşahlarla Anadolu Selçuklu Devleti'nin arasını açtı. Bu arada Ahlat'ın İslam dünyasındaki ismi Kubbetül İslam diye geçer. İslam'ın kubbesi diye geçer. O kadar ehemmiyetli bir şehir. Fakat maalesef alındı, yağmalandı ve bu olay iki devletin arasını açtı. Ve bu şehir nedeniyle iki devlet 1230 yılında Yassıçemen denilen bir yerde karşı karşıya geldiler. İki tarafta Türk, iki tarafta Müslüman ve karşı karşıya. Bir tarafta Harzemşahlar, diğer tarafta Anadolu Selçuklu Devleti. Ya da hükümdar olarak söyleyelim. Bir tarafta Celaleddin Harzemşah, diğer tarafta 1. Alaaddin Keykubat. Dolayısıyla bu iki Türk ve Müslüman hükümdarın yaptığı savaş şunun üstünlüğüyle bitti. Anadolu Selçuklu Devleti ve 1. Alaaddin Keykubat kazandı. Harzemşahlar ve Celaleddin Harzemşah kaybetti diyoruz görünüşte. Gerçekte maalesef iki tarafta kaybetti. Çünkü Anadolu Selçuklu Devleti şu devleti yıkınca nerede kurulmuştu dedim ya da nerede faaliyet gösteriyor dedim? İran'da. İran'ın doğusunda kim var? Moğollar. İran'ın batısında kim var? Anadolu Selçuklu Devleti. İran'daki devletimiz ortadan kalkınca doğal olarak siz kiminle komşu oluyorsunuz? Anadolu Selçuklu Devleti olarak, Anadolu Türkleri olarak kiminle komşu oluyorsunuz? Moğollarla. Dolayısıyla artık direkt muhatabınız Moğollardır. Ve sizin direkt rakibinizdir. Aranızda bir engel vardı Moğollarla. Şimdi o engeli kendi elinizle ortadan kaldırdınız ve Moğollarla direkt komşu oldunuz. Bir müddet sonra Moğollar gelecek, sizi de yıkacak. Dolayısıyla arkadaşlar bu savaş görünüşte Anadolu Selçuklu Devleti'nin üstünlüğüyle sonuçlansa da gerçekte hem Harzemşahlar kaybetmiştir hem de Anadolu Selçuklu Devleti kaybetmiştir. Bu şekilde yorumlamamız gerekir. Bu arada bu savaşı kaybeden Harzemşahlar bir yıl sonra tarih sahnesinden tamamen silinecekler, yok olup gidecekler arkadaşlar. Onu da ifade etmiş olalım. Peki 1. Alaaddin Keykubat devrinde önemli siyasi gelişmeler içerisinde Yassıçemen Savaşı'nı mutlaka vermemiz gerekiyor. Peki şimdi arkadaşlar 1. Alaaddin Keykubat bu savaşı kazandıktan sonra Moğol tehlikesinin farkına vardı mı? Evet vardı. O zaman ne yaptı arkadaşlar? Hemen tedbir aldı. Ne yapmış olabilir? Şunlarla ittifak arayışı içerisine girdi.
Kimlerle? Eyyubilerle ittifak arayışı içerisine girdi. Bakın Harzemşahlarla yapamadığı ittifakı Eyyubilerle yapmaya kalktı. Bu bir. İki, Moğollara elçi göndererek onlarla iyi niyet ilişkisi içerisine girmeye çalıştı. Gerekirse onlara yönelik isteklerini gerçekleştireceğini ifade etti. Dolayısıyla onlardan gelebilecek tehdidi ortadan kaldırmaya çalıştı. Her ihtimale karşı Kayseri, Sivas, Erzurum ve hatta Konya şehrinin surlarını onarttı, yeniletti, sağlamlaştırdı. Her ihtimale karşı. Bir saldırı esnasında kendini güvencede hissedebilmek adına bu hamleleri yaptı. Dolayısıyla Alaaddin Keykubat ileriyi gören bir kişi olarak da tedbirlerini ne yaptı? Aldı. Lakin içeriden gelen bir tehdidi göz ardı etti. Özellikle kaynaklarda ifade edilen bir vezirin etkisiyle ortadan kaldırıldığı ifade edilir. Döneme damgasını vuran, ismi çokça duyulmuş olan bir dizide de çokça zikredilen bir vezirin etkisiyle zehirlenmek suretiyle ortadan kaldırıldığı ve dönemi sona erdirildiği görülür. Kimden bahsediyoruz arkadaşlar? Hemen ismini yazalım. Evet. Saadettin Köpek isimli bir vezirin etkisiyle zehirlendiği ve ortadan kaldırıldığı ifade edilir. Onun öldürülmesiyle dönemi biter. Yerine oğlu 2. Gıyasettin Keyhüsrev geçecektir arkadaşlar. Onu da ifade etmek lazım. Buradaki köpek tabiri hakaret içermez arkadaşlar. Buradaki köpek tabiri sadık olan, devlete sadakatle hizmet eden bir kişi olarak değerlendirmeye alınır. Yani bir övgü sözü olarak da öne çıkar ki kendisi bir mimardır aynı zamanda. Kendisi bir mimardır aynı zamanda. Yaptığı, kendisinin yaptığı bir hana bizzat kitabesinde Saadettin Köpek ismini yazmıştır. Dolayısıyla hakaret olsaydı kendisi o ismi oraya nakşetmezdi, yazmazdı. Onu da ifade etmek lazım. Evet arkadaşlar, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yükselme devri, Anadolu Selçuklu Devleti'nin yükselme devri Alaaddin Keykubad'ın zehirlenmek suretiyle ortadan kaldırmasıyla sona ermiştir. Bundan sonraki süreç yıkılış sürecidir. Burada kalalım arkadaşlar. Yıkılış sürecini bir sonraki derste işleyelim. Bugünlük bu kadar yeter. Bir sonraki derste görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.